Melek,
Efendim öğretmenim?
on dakikan kaldı.
Yazmasam olmaz mı?
Neden yazmak istemiyorsun?
Çünkü Pamuk mektupları okuyamaz ki. O öldü.
Çok kötüsün sen. Pamuğu hiç mi sevmedin?
Evet, onu çok seviyordum. Hepimiz onu çok seviyorduk. Sevmiyorsun, o sadece masum. O sadece masum.
Sessiz olun. Susun. Sessiz olun, susun.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Cennet nerede? Toprağın altında mı?
İstemiyorsan yazmana gerek yok.
Yani işte o öyle biraz tuhaf bir çocuk. Erken yaşta babasını kaybettiği için mi bilemiyorum. Bazen çok tuhaf şeyler söylüyor gerçekten. Ondan boş kağıt vermiştir o.
Boş kağıt mı vermiş? Bu yaşta tavır ha?
Ahmet Bey. Bu da böyle her şey maydanoz. Bir de yılışık.
Bunları ne yapacağım peki ben şimdi?